Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba kıymetli dinleyiciler. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün bütün kainatın en sevilen öğretmeni, alemlere rahmet olarak gönderilen muallimin kitabından bir sayfadan söz edeceğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben öğretmen olarak, muallim olarak gönderildim buyuruyor ve bir kitapla geldi. Kitapla bulunduğu cahil toplumu aydınlattı, bilgili insan haline getirdi, zalimleri merhametli hale getirdi, eşkıyaları yardımsever insanlara dönüştürdü, puta tapan insanları Allah'a tapan insanlar şekline getirdi. Kitap. Kitap tabii bu kainatın sahibinin eseri. Kur'an-ı Kerim kendisi bir kitap. Kitap bilgi deposudur, bilgi hazinesidir ve beyin vitaminidir, beyni besler. Kur'an kitabı, kainat kitabının da okunmasını ister. Esasen iki büyük kitap var. Birisi büyük kitap, kainat kitabı. Cenab-ı Hak yerleri, gökleri, gezegenleri, yıldızları, ayları, güneşleri, atomları, fotonları, zerreleri hepsini yaratmış. Atom altı varlıklar, elektronlar, fotonlar vesaire var. Bütün bunların okunması gerekir. Bütün hepsi bir kitap. Bu kitabı okuyan bilim dallarına biz fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, astronomi, matematik, geometri diyoruz, tıp diyoruz. Dolayısıyla kainat kitabını okuyan bilim dalları var. İkinci bir kitap tabii Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim bize hem Allah'ı tanıtıyor hem kainat kitabının okunmasını istiyor. Bugün sizlerle kainat kitabının Kur'an üzerinden okunması, anlamlandırılmasına bir örnek sunmak istiyorum. Müslümanın, Peygamberimizin öğretmenliğini kabul edenin iki kitabı da okuması gerekir ve anlamlandırması gerekir. Özellikle kainat kitabının okunması hususunda bugün birkaç örnek vereceğim. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde kevni ayetler dediğimiz kainatın, insanın, varlıkların yaratılışı ile ilgili cümleler var. Ve bu cümleler oldukça ibret verici, düşündürücü ve insanı derinlemesine düşünmeye sevk edici cümleler. Nahl suresinden, Arı suresinden üç önemli konu tespit ettim. Bunları size arz edeceğim. Mucize eserler anlatılıyor bu bölümde ve insan düşünmeye davet ediliyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu enzele mines semai ma'en fe ahya bihil arda ba'de mevtiha inne fî zâlike le âyâtin li kavmin yesma'un.
Allah gökten bir su, yağmur indirdi ve onunla yeryüzünü ölümünden sonra diriltti. Şüphesiz ki bunda dinleyen toplum için bir ibret vardır, ders vardır. Yağmur, suyu ele alacağız burada. Konu bu. Suyun meydana gelebilmesi, hayatın su ile beslenmesi konusu son derece önemli. Bunu ele alacağız. Su ile birlikte burada, yağmurla birlikte ikinci önemli nimeti hatırlatıyor Cenab-ı Hak 66. ayette şöyle. Ve inne leküm fil en'ami le'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min beyni fertin ve demin lebenen halisan saigan lişşaribin. Kuşkusuz sizin için hayvanlarda da büyük bir ibret, ders vardır. Zira size onların karınlarındaki fışkı ile kan arasından gelen, içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir süt içiriyoruz. Sudan sonra Cenab-ı Hak bize süt içirdiğini ve hayvanların midesiyle kanı, fışkı ve ters arasından, kan arasından gelen bir sütü anlatıyor. Mucize, süt mucizesi. Bunun üzerinde duracağız. İkinci nimet Cenab-ı Hakk'ın bize zikrettiği, hatırlattığı ve devam ediyor ayetler. Ve min semeratin nehili vel a'nabi tettehidûne minhu sekeren ve rizkan hasena inne fî zâlike le âyâtin li kavmin ya'qilûn. Hurma ve üzüm gibi meyvelerinden hem içecek hem de güzel gıdalar edinirsiniz. İşte bunlar da aklını kullanan kimseler için büyük bir ibret, ders vardır. Meyveleri hatırlattı. Su, süt ve suyun beslediği ağaçlardan, hurma ve üzümlerden elde edilen içecek ve meyveler. Bir dördüncü nimeti Cenab-ı Hak zikredecek ve akıl sahiplerini bunun üzerinde düşünmeye, nimetin büyüklüğünü anlamaya, nimeti veren eli Cenab-ı Hakk'ı tanımaya davet edecek. Ve evhâ rabbuke ilên nahli en ittehidî minel cibâli buyûten ve mineşşeceri ve mimmâ ya'ruşûn. Thumme külî min kulli semerâti feslukî sübüle rabbiki zülelâ yahrucu min butûniha şerâbun muhtelifen elvânuhu fîhî şifâun linnâs. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallahu azim. Rabbin bal arısına Dağlardan, ağaçlardan, insanların yaptıkları çardaklardan kendilerine evler, kovanlar edin diye vahyetti. Sonra meyvelerin her birinden ye ve Rabbinin sana kolaylaştırdığı yaylım yollarına gir, git diye ilham etti. Onların karınlarından renkleri çeşitli bir şerbet, bal çıkar ki onda insanlar için şifa vardır. Elbette bunda düşünen bir kavim için büyük bir ibret, ders vardır. Burada dördüncü bir nimeti zikretti Cenab-ı Hak. Şimdi burada son derece önemli dört nimet zikrediliyor. Ve bu nimetlerin içinden birincisi su. Şimdi su deyip yağmur deyip geçiyoruz. Coğrafya kitapları ne yazık ki bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazdırdığı, yazdığı, okuttuğu coğrafya kitapları da suyun kaynağını, daha doğrusu hayatın kaynağını açıklamakta yetersizler. Allah'ın eserlerini anlatıyorlar ama Allah'ı anmadan anlatıyorlar. Her şeyden önce su hayatın kaynağı, suyun ve hayatın meydana gelişi son derece ibretlik ve ders alınacak bir vaka. Şimdi Cenab-ı Hak yeri, göğü, yedi kat semayı biz yarattık diyor. Ya biz yarattık. Kudretimizle, ilmimizle yarattık buyuruyor. Özellikle bizim coğrafya, fizik kitaplarında, kimya kitaplarında, ders kitaplarında ateist bir bakış açısı var. Onlar da şöyle bir anlatım benimsiyorlar. Diyorlar ki büyük bir patlama oldu birdenbire. Bundan 14 milyar yıl önce veya 13,7 milyar yıl önce, rivayet muhtelif. İlim adamları tahminlerde bulunuyor. 14 diyen var, 15 diyen var, 13,7 milyar diyen var. Saati kim tuttuysa kendileri bir tahminde bulunuyorlar. Başlangıçta bu patlamadan sonra toz ve gaz bulutu meydana geldi diyorlar. Toz ve gaz bulutundan birdenbire saniyeler içinde güneş sistemleri, galaksiler, yıldız sistemleri oluştu diyorlar. Oluştu, meydana geldi. Şimdi burada Big Bang teorisi dediğimiz büyük patlama esasen materyalizmin çöküşünü ilan ediyor. Materyalistler maddeyi ezeli kabul ediyorlardı. Dostlar, madde kendiliğinden olmuş, ezeli diyorlardı. Halbuki maddenin sonlu olduğu, kara deliklerin olduğu ve Gökte gördüğümüz, gözlemlediğimiz 200 milyar yıldız ve milyarlarca gezegenin belli bir ömrü olduğu ve bunları kara deliklerin yuttuğu ve kara deliklerin içinde esasen bir atölye olduğu ve bu atölyede yeni yıldız sistemleri işlendiği ve buradan püskürdüğü kainata yeni yıldızların hediye edildiği biliniyor bugünkü gözlemler arasında. Burada yıldız sistemi oluşuyorsa bunun tesadüfen olması mümkün değil ve Cenab-ı Hak da esasen bu sistemin kendiliğinden olmadığını ve faydalı olduğunu, yaratıldığını ifade ediyor. Göğü biz genişletiyoruz diyor Zariyat suresinde Cenab-ı Hak 47. ayet, semayı kuvvetle bina ettik ve muhakkak ki biz onu genişletiyoruz diyor. Şimdi bir yerde düzen, disiplin varsa ki güneş sistemi bir düzendir, sistem adı üstünde. Burada tesadüf olmaz. Faydalı bir iş varsa bu faydayı gözeten birisi vardır. Ve sanat varsa o sanatı takip eden bir sanatkar vardır. Şimdi Profesör Patrick Glynn de Amerikalı bir profesör, evrendeki düzen hayatı meydana gelecek şekilde kurulmuş diyor. Şimdi bir patlamadan söz ediyoruz ve bu patlama sonucu bir sistemin meydana geldiğini düşünüyoruz. Ve bu sistemin içinde güneş var. Dünyadan 1,1 milyon 300 bin defa büyük koca bir sistem. Ve ona bağlı gezegenler. Dünyada bir gezegen, 11-12 gezegen içinde bir gezegen ve bu gezegen dünyadan öyle bir uzaklığa düşüyor ki bir yörüngede hareket ediyor ki ve burada hayat meydana gelecek şekilde bu uzaklık ayarlanmış. 150 milyon kilometre diyor bilim adamları. Şimdi öyle ayarlanmış ki dünya her şeyden önce kendi yörüngesinde geziyor. Güneşin etrafında geziyor. Gezmese mevsimler olmaz. Hayatın olabilmesi için mevsimlerin olması gerekir ve 108 milyon kilometre hızla gidiyor. Üzerinde dünyanın 3'te 2'si su. Şimdi güneş alev yığını, enerji deposu, üzerinde hidrojen atomları patlıyor ve helyuma dönüşüyor. Büyük bir enerji meydana geliyor. Bu enerjinin bir kısmı kainata yayılıyor, bir kısmı helyuma dönüşüyor. Şimdi bu ışık enerji etrafa yayılıyor. Alev, güneşin üzeri alev.
Hidrojen atomları patlıyor. İki atom patladı Hiroshima ve Nagasaki'de. Daha doğrusu Amerikalılar patlattılar. 100 bin insanı katlettiler orada. Orada hala ot bitmez. Patlama sonucu yakarsınız. Yanıyor güneş. Güneşin bu patlaması sonucu dünyanın da yanması lazım. Ama dünyada hayat var. Hayatın olabilmesi için dünyada su olması lazım. Dünya güneşten kopmuş bir kütledir diyor bizim coğrafyacılar. Peki güneşten kopmuş bir kütle ise dünyanın üzerinin 3'te 2'si sudan meydana geliyor. Su nereden meydana geldi? Bu suyu buraya kim getirip koydu? Şimdi dünya 108 bin kilometre hızla atmosferinde hareket ediyor. Bu arabadan, normal bir arabadan 1080 kat daha hızlı su neden savrulmuyor atmosfere? Dünyanın etrafında 90 kilometrelik yükseklikte bir atmosfer var. Yani gaz bulutu var. Bu da güneşten gelen ultraviyole ve zararlı ışınları, canlılara zarar verecek ışınları süzüyor ve canlılara zararlı ışınları engelliyor. Bu atmosfer niye savrulup gitmiyor? Dolayısıyla dünyanın uzaklığı ayarlanmış. Dünya güneşin etrafında döndürülüyor. Mevsimler meydana geliyor. Gece gündüzün meydana gelmesi için canlıların gece dinlenip gündüz rızıkları peşinde koşmaları için. Bunun için de dünyanın ekseni 23,5 derece eğik, eğilmiş eksen ve dünya kendi etrafında döndürülüyor. Bu hızda 1670 kilometre, bir arabadan 16 kat daha hızlı dönüyor. Canlıları niye atmosfere savurmuyor? Çekim gücü var dünyada diyorlar. Evet, oraya bir çekim gücü konmuş, yer çekimi kuvveti kim yerleştirdi? Bu canlıları, varlıkları atmosfere savurmamak için burada hikmetli bir iş var. Ve hikmetli bir şekilde dünya hem yörüngesinde dönüyor, hem kendi etrafında dönüyor, hem de güneşle birlikte dünya 720 bin kilometre saat hızla, arabadan 7200 kat daha hızla Samanyolu içinde dönüyor. Samanyolu ile birlikte Vega burcuna doğru 946.800 kilometre hızla saatte dönüyor. Şimdi tekrar sisteme dönelim. Son derece hayatın olması için düzenlenmiş, kurulmuş sisteme dönelim. Arının bal yapacağı sisteme, hayvanların su içip, ot yiyip süt ürettiği, mucize sütü meydana getireceği sisteme, ağaçların meyve vereceği sisteme, su, o su, dünyadaki su, üçte ikisini kaplayan dünyanın suyu buharlaşacak güneş ışınlarıyla ve atmosferde kaybolup gitmeyecek. Sonra soğuk bir tabakaya rastlayacak. Cenab-ı Hak Düzeni kurmuş ve yağmur inecek. Hepsinin olması için yağmur lazım. Dolayısıyla bu düzenin kurulması lazım. Yağmurun inmesi lazım. Ve yağmur bitkileri sulayacak, bitkiler hayvanları besleyecek, hayvanlar da insanları, bitkiler insanları besleyecek. Son derece mükemmel bir düzen kurulmuş. Cenab-ı Hak insanı nazik nazenin bir adeta bebek gibi suyla, yağmurdan indirdiği suyla, hayvanlardan elde edilen sütle, meyveli ağaçlardan elde edilen meyvelerle, besinlerle ve elsiz bir arının, zehirli bir böcek olan arının yaptığı balla besliyor. Arı kovandan çıkıp 10 kilometre hızlı uzaklara gidebiliyor ve oradan bal için gerekli tozları besliyor, buluyor, getiriyor, bal yapıyor. Ve Cenab-ı Hak bu ayetlerin okunmasını, kendisinin tanınmasını, kendisinin sanatının, ilminin, kudretinin bilinmesini ve bunun karşılığında da bizim onu tanıyıp, düşünüp şükretmemizi istiyor. Cenab-ı Hak bizi hem kainat kitabını hem Kur'an kitabını okuyup kendisini tanıyan ve şükredenlerden eylesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.